Mekke'de olsa ne yapacak? <laughs> 4 saat sürüyor, 2 saat sürüyor. Bu kadar adam ya amma uyuttun bizi dedi. Ayakta uyudum dedi ya, ne biçim, ne kadar uzun okuyorsun. Bak 30 günde 30 cüz. Kaç rekat o da? 30'da 30'u çarpacaksın da. Efendim kaç rekat? Her rekatta bir sayfa düşüyor. Buna bile dayanamıyoruz. Hazreti Osman Efendimiz bir rekatta Kur'an'ı hatmeder. Bir rekatta. İmam-ı Azam Efendimiz iki rekatta hatmetmiştir. İki rekatta. Bizim Efendi Hazretleri dedi, bir denemeye kalktım dedi. 400 yaptım dedi, şey, belim demir gibi dedi, dondu. Tabi Efendi Hazretleri ilerisini söylemiyor. Yani rükûa indim falan onu demiyor ya. 400 okudum dedi ayakta. Efendim hakikaten zor. Hele bir rekatta hakikaten zor. Bir rekatta hakikaten çok zor. Efendim. Böylece tam Mushaf-ı Şerif önündeyken şu ayet-i kerimedeydi değil mi? فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللّٰهِ. Yakında Allah sana kafi gelecek, onların hakkından gelecek. Ayetine mübarek kanı damladı. O da Topkapı'da değil mi şimdi? O mübarek Kur'an-ı Kerim Hazreti Osman'ın şehit edildiği mübarek kanının damladığı Kur'an-ı Kerim. Böylece şehit edildi. Adi İbni Hatim radıyallahu anh diyor, Ebşir yebni Affan bi ravhin ve rayhan. O şehit edildiği gün işittim bir ses. Ey Affan oğlu, rahatlıkla, rızıkla müjdelen. Ebşir yebni Affan bi Rabbin gayri gadban. Sana kızgın olmayan bir Rabbe kavuşmakla müjdelen. Ebşir yebni Affan bi gufranin ve rıdvan diye böyle sesler işittim. Baktım kimseyi görmedim. Hazreti Osman radıyallahu anh öyle bir şekilde kaldı ki 3 gün cenazesi kılınamadı. Kargaşadan kimse gelemiyor, alamıyor, gidemiyor. Efendim, gece götürdüler ta şimdi Cennetül Baki'de. Şimdi bile Cennetül Baki'den sonu ya. Şimdi bile bu kadar mezarlık ilerledi. O zaman bostan idi hepten. Oraya götürdüler. 3 gece orada kaldı. Sonra bir hatiften nida geldi. Üdfünû ve lâ tusalli aleyh. Fe innallâhe kad salli aleyh. Kılmadan defnedin. Allah kıldı namazını. Cenazesini. Efendim. Ve diyor biz defnettik geceliğin Sehm İbni Hubeyş radıyallahu anh arkadan bir karartı gördük. Korktuk.
Dağılacak kadar korktuk yani. Birbirine ayrıldık. Bir münadi nidati. La rava aleykum üsbütû. Korkmayın, sebat edin. Biz de sizinle beraber defnine hazır olmaya geldik. Melekler. Sipsiyah karartı bütün böyle. Melaike kiram hazırat geldi, evet. İşte bu Abdurrahman bin Udeys, Kinane Bişir, haricilerin reisleri, Mısır'dan gelenler bunlar böylece dağıldı gittiler. Bu Abdurrahman ve adamları bir sene veya iki sene sonra Lübnan Dağı'nda gebertildiler. Bak hadis-i şerifine Resulullah nasıl haber verdi? يَخْرُجُوا نَاسٌ يَمْرُكُونَ مِنَ الدِّينِ كَمَا يَمْرُكُ السَّهْمُ مِنَ الرَّمِيَّةِ. Bir takım insanlar çıkacak. Hep de şark tarafından o zaman. Dinden çıkacaklar. Ok avdan çıkar gibi böyle delici ok ava vuruyor. Hiç kan bulaşmadan böyle hızla çıkıp geçiyor. Öyle dinden çıkacaklar. Resulullah buyurdu. يَكْرَهُونَ الْقُرْآنَ لَا يُجَاوِزُ حَنَاجِرَهُمْ. Öyle Kur'an okuyacaklar ama boğazlarından aşağı geçmeyecek. Kur'an'da okuyorlar. Takva geçiniyorlar. Ya. يَحْكُرُ أَحَدُكُمْ صَلَاتَهُ بِصَلَاتِ. Öyle namaz kılarlar ki sizin biriniz kendi namazınızı beğenmezsiniz onların namazı yanında. Resulullah haber verdi. Öyle oruç tutarlar, orucunuzu beğenmezsiniz. Kur'an okurlar, boğazlarından aşağı geçmez. Öyle bir antika adamlar. Sahabeyi öldürüyor. Hazreti Osman'ı öldürüyor. Hanımını mesela karnını deşiyor. Çocuğunu öldürüyor. Ondan sonra namaza duruyor. Takva üzere namazını kılıyor. Ondan sonra orada oturmuş bir üzüm bulmuş, üzüm yiyecek. Acaba şüpheli mi, kimindir, helal mı, haram mı onu inceliyor. He? Şimdi var böyle adamlar değil mi? Aynı türden geliyorlar. Adamları aldılar, öldürdüler. Betonlara gömdüler, değil mi? Domuz bağlarına bağladılar. Emniyete beni aldıklarında anlatıyorlar. Yahu dedi, herifleri yakaladık. Aldık buraya getirdik işte. Adamları öldürmüş. Domuz bağlarına bağlamış. Milleti betona gömmüş. Aman dedi namazım geçiyor, durun. Hemen dedi durdu namazı. Böyle adamlar. Aynı haricileri devam. O zamanda da var böyle cins insanlar. Öte yandan adam öldürüyor, buradan kalkıyor, mekruhtan bahsediyor. Ya bu nasıl iş? Resulullah dedi ki yuktelûne fî cebeli Lübnan. Lübnan dağında öldürülecekler. Bak bak. Onu bile haber ver. Sallallahu aleyhi ve sellem. Lübnan dağında bunlar katledildiler. Hazreti Ali Efendimiz haberi aldı. Bir arazideydi. Çok dehşete düştü. Geldi Hazreti Hasan'a bir tokat attı. Hazreti Hüseyin'in de göğsüne vurdu.
Bir kere Hazreti Ali Efendimiz'e sordu Hazreti Osman Efendimiz, neydi bu başıma gelenler o sıkıntılı zamanlarında? Dedi ki sabret. Vallahi ben Resulullah'ı unutmuyorum. Sallallahu aleyhi ve sellem Uhud Dağı'nın üzerindeydik de Uhud Dağı sallanmaya başladı. Resulullah buyurdu ki, Üsbüt Uhud fe innehu leyse aleyke illa nebiyyun ev sıddîkun ev şehid. Uhud dur, dur yerinde, rahat dur. Üzerinde ya peygamber var ya sıddık ya da şehit. Peygamber kendisi Sıddık, Ebu Bekir Sıddık, şehit, Ömer de şehit, Osman da şehit, Ali de şehit. Rıdvanullahi aleyhi mecmuain. Hepsi şehit. Resulullah buyurdu, ya peygamber var üzerinde, ya sıddık ya şehit, başka yok. Bizim şehit olacağımızı haber verdi dedi. Hazreti Ali Efendimiz dedi, ey vallahi ile tuktelenne, Allah'a yemin ederim ki ey Osman sen şehit edileceksin. Ve leuktelenne mak, senden sonra ben de şehit edileceğim dedi. Ve leyuktelenne Talhatu ve Zübeyir. Talha da Zübeyir de şehit olacak. Ve bu şekilde haber verdi. Bunlar evet. Yani Hazreti Osman Efendimiz Allah Resulü benim cennetlik olduğuma şahitlik etmedi mi? Öldürmeye gelen adamlar diyorlar ki evet. Siz bu hadisi biliyor musunuz? Diyorlar ki evet. E siz beni niye şehit ediyorsunuz? Diyorlar ki ama sen değiştirdin Resulullah'tan sonra bozdun işi diyor. Şimdi bazıları, bazı Şia da öyle diyor. Diyorlar ki sahabe hakkında bu kadar ayet var, hadis var ama Resulullah'tan sonra bozdular işi diyor. Ya sahabe bozar mı? Rıdvanullah aleyhi mecmain. Hep sebat ettiler. İnsanlar kendilerine göre tevillere kalktılar. Efendim. Durum bu. Şimdi bu neyi getirdi? Hazreti Osman Efendimizin şehit edilmesi neyi getirdi? Peşinden ne hadiseler zuhur etti? Tabi Hazreti Ali Efendimiz'e biat edildi. Fakat Muaviye radıyallahu anh tabi Şam'da kaldı. Zaten Şam valisi. Ebu Bekir Sıddık'tan, Hazreti Ömer'den, Hazreti Ömer'den hep halifeler zamanında Şam valisiydi. Orada güçlüydü. Neticede efendim Hazreti Ali Efendimiz'e ne dediler? Osman'ı öldürenleri bize teslim et, kısas yapacağız dediler. Şimdi öyle bir durumlar baş gösterdi ki belli bir şahıs yok kim öldürdü. Bir kargaşayla hepsi birden hançerlediler. Kanı dağıldı Hazreti Osman Efendimizin. Sabit olarak şudur denemiyor.
Efendim çok kişiler hissedar olmuş bu işte. Hazreti Ali Efendimiz dedi haklısınız ve lakin çok kargaşa var. Medine kaynıyor, her yer kaynıyor. Millette güven kalmadı, can emniyeti yok, mal emniyeti yok. Biraz yerleştirelim şu meseleyi. Ondan sonra bu dava görelim. İşte Muaviye radıyallahu anh Efendimiz oradan bu işte acele edildi. Araya neler girdi derken efendim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği İslam'ın değirmeni döner 35, 36, 37 buyurdu. O zamanlarda bu